Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz rozetleri nasıl alacağınızdan bahsedeceğim. Fakat bu rozetleri alması ücretsiz olduğu halde almak için puan vermeniz gerekiyor. Siz benim kanalıma abone olun ve videoyu beğenin, ben de başlayayım. Teşekkürler. Buraya şu an ekranda yazdığım yazıyı yazın. Bu siteye tıklayın ve rozetler ve kostümlerin puan ile satıldığı yere bulun. Burada tanesi 250 puan olan 5 tane rozet var. Ben hepsini alacağım. Artık oyuna girip rozetlerinizi kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Güle güle.